Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan Erdoğan. Ee, bugün New Holland ile kazıya çekmeye gidiyorum. Arkada on birli kazıyamız. Teknikel marka. Ee, arpa ekeceğiz arkadaşlar. Bahar arpası. Bugün hava e, güzel olunca biz de dedik e, bunu değerlendirelim. New Holland T D seksen beş ile e, kazıya çekimine gidiyoruz bakalım. Yoldayken bir video alayım dedim. Şöyle. John Deere e, gitmiyorum, New Holland'la gidiyorum. Kazıya bulamadık John Deere'ye. Daha kazıya almadığımız için. E, ekinlerimiz de şu an bu durumda. Ankara Polatlı'dayım ben. Dışarısı, e, dışarıda acayip rüzgar esiyor. E, ben de diyorum ki kazıya çekince arkadan e, tepserer yani rüzgar kurutur. Bakalım hayırlısı, bir deneyeceğiz. Şu an tarlanın durumunu da bilmiyorum. Yaş mı, çamur mu, kuru mu? İnşallah olur ya. Yol boş olunca ortalıyoruz tabi. Kazıyamız da on birli. Çekeceğimiz tarla şu aşağıda hemen. S D seksen beş ile. Bu motorumuz da iki bin on model. Ara işleri yaptığımız zaman kullanıyoruz. Orta işlerde pancar sökümü, buğday, böyle kazıya çekimi, tarla sürümü, pullukla. Elimiz ayağımız yani. Bir çiftlikte orta motor olması lazım. Bu olmazsa olmaz bizim iş ya. Şu an tarla yolumuza dönüyoruz. Vitesi de değiştireyim. Görmüş olduğunuz üzere burası bizim komşunun. Tarlaya varınca e, bir oradan video alayım. Şimdi kapatayım arkadaşlar, yolumuz biraz uzun. Arkadaşlar tarlamıza geldik. Ben birkaç kere döndüm. Ee, ileri geri fazla yaptığım için telefon tutamazsam diye. Şu an bu sürdüğüm yer pancar yeriydi. Biz Kasım'ın sonu gibi bitirdik. Biraz geç bitirdik. Ee, o yüzden yağmurla kar yağınca yetişmedi arkadaşlar. Ekin ekecektik biz buraya normalde. Yetişmediği için yağmurdan da bir şey yapamadık.
Ee, tam kuruyordu, arkadan bir yağmur daha. Tam kuruyor, arkadan bir yağmur daha. Bu zaman oldu. Biz dedik o zaman bahar arpası ekelim. Şu an biraz e, altı çamur. E, o yüzden biraz yukarı sürüyorum. Fazla derine batmıyor. Sonra çok kesekleme yapar. Birinci viteste e, on sekiz on dokuz devirde, bin sekiz yüz bin dokuz yüz devirde sürüyoruz. Arkası da böyle kazıyamız. Ayakları görebiliyorsunuz arkadaşlar, hani öyle çok şey değil. Derin sürüm yapmıyoruz. Bayağı şu an tam da tava aslında güzel. Ee, Ankara'da dört beş gün sonra bir yağmur gösteriyor. Biz de o yağmura yakalanmadan ekelim diyoruz. Biraz da acelemiz o yüzden. Şurada da bir logarlarımız var. Bizim köyün e, sulama sistemi var. Oradan e, tarlamızı suluyoruz. Yaklaşık bir otuz dönüme yakın bu tarla. Büyüklüğü otuz dönüm. Şöyle başa geldik. Kaldıralım. Arkadaşlar ben bir ara tuttum. Biz böyle çekiyoruz. Arkayı da göstereyim şöyle. Gönül ister John Deere'yle çekmek ama maalesef geçen sene e, alamadık. Fiyatlar da üçe dörde katladı. Bakalım mahsul para ederse ona da güzel bir kazıya alacağız. Komşudan da istemiyor. İste iste nereye kadar. O yüzden yani kazıyamız var, motorumuz da var. New Holland'la çekiyoruz ağır ağır. Birinci viteste dediğim gibi. Güzel bir gün ama dışarıda acayip bir derece rüzgar esiyor şu an. Şu an kapı pencere her taraf kapalı. İlerleyen zamanlarda da bir şu kafaya takılan kameradan falan almayı düşünüyorum. Telefonda olmuyor. İşte sene kadar. Motorumuz iki bin on model. Görmüş olduğunuz biraz da şu an çamur. Böyle.
Uzun bir video çıkaralım ya. Videolarım hep kısa oluyor. Bu sefer uzun olsun bakalım. Bir iki gün sonra geleceğiz. Bir daha bir ikinci kazıyı çekeriz. Duruma göre ekeriz. Eğer ekilmezse bir tırmık çekeriz. Toprağın durumuna göre, tavuğuna göre inşallah arpamızı ekeceğiz. Tarla köşeli bir tarla. Yani şu taraf uzun, bu taraf kısa. Dengesiz biraz. Evet, tekrardan başa geldik. Şöyle bir başa çıkınca dıştan çekeyim bir de. Arkadaşlar bir de dıştan bakalım. Toprağımızı görebiliyorsunuz. Aradaki farkı. Dışarıda acayip rüzgar esiyor. Sesim kötü olabilir. New Holland T D seksen beş. on birli teknik bir kazıyamız var. Yani arkadaşlar toprağın da şu an bu durumda. Güzel ya, dışarıda hani rüzgar var. Böyle ot çöpleri topluyor. Dıştan da bir videosunu çekerim. Ben yine içten video atarım arkadaşlar. Şu an kapatayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sürümümüzü gerçekleştiriyoruz. Ee, New Holland'daki bağ. Dışarıdan da bir sürümü böyle. Acayip derece rüzgar esiyor. Sürüme devam ediyoruz arkadaşlar.
Burası soğan ekeceğiz arkadaşlar buraya. Soğanı da kazıyasını çekiyoruz şimdi. Arkadaşlar on iki birden beri kazıya çekimine devam ediyorum. Ee, güneş battı. Hava kararıyor yavaş yavaş. Benim de bir on beş yirmi dönüm civarı bir yerim kaldı. Bu çektiğim yerde e, soğan yeri, soğan hazırlıyoruz. O ilk gösterdiğim yer arpa yeriydi. Şimdi oradan soğana geçtik. Hazır e, tavuğunu bulmuşken şeyde geçelim dedim. Soğan yerinde kazıyasını çekelim bir yandan. Böyle görmüş olduğunuz üzere. Heh, toparladık. Kazıyayı göstereyim. Yani şu an çok güzel görüntüyü görebiliyorsunuz. Mükemmel. Çiftçiliği seven, toprağı seven kişi bunları sever yani. Şu an dışarıda öyle bir soğuk var ki arkadaşlar, yani anlatamam. Acayip derece ayaz, e, kuru bir soğuk var yani. Esiyor. İki dakika dışarıya çıktım, dondum. Yani kabin hayat ya gerçekten. Bizde Massey de var iki yüz seksen beş. O açık traktörümüz. Onunla iş yapılmaz ya şu devirde, şu zamanda. Görmüş olduğunuz üzere. Ee, bu sefer videomu uzun tuttum. İnşallah sıkılmadan e, zevk alarak izlersiniz. Beğenirseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani devamı gelir. Bu aralar hep işler var. Yani yarın bir gün pancar kazıyası çekeceğim. Gübre atacağım. Yani bu videoların devamı gelir muhakkak. Yani videoları kısa mı tutayım? İçeriğimi beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz? Bunlarla benimle paylaşırsanız ben de kendimi ona göre geliştiririm. Tabii her insanın eksiği vardır. Benim de mutlaka eksiğim var. Farkındayım. Ama siz bunu bana ayrıntısını söylerseniz ben de ona göre hatamı bulur düzeltmeye çalışırım arkadaşlar.
Şu an e, dört yüz iki tane abonem var. Yani abone olmayan arkadaşlarım var. Takip etmeyen arkadaşlarım var. Takip ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Yeni yeni YouTube'a başladık, adım attık. TikTok'tan da takip edenler var. TikTok hesabım da var. Oğuzhan Erdoğan yazdığında çıkar. Yani yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi çapımızda. Yani tarlada insanın canı sıkılıyor. Konuşmak istiyor, muhabbet etmek istiyor. Bunlar da bize bir içerik oluyor. Tabi ağzımızda benim o kadar laf yapmaz ama yine bir vakit geçerse beğenirseniz ne mutlu bana. Ben en çok onu isterim. Şu an bu sene şunu da belirteyim. Soğan ekeceğiz. Geçen sene biz yüz dönüm soğan ektik arkadaşlar. Ee, yüz dönüm soğan ektik. Para etmedi, zarar ettik. Ee, şu an bu maliyeti düşüktü. Fiyatları düşüktü. O yüzden bu sene yüz dönümden otuz dönüme düşürdük. Yani çünkü zarar. Neye gidersen git zarar. Bu sene de soğan ekmeyecektik. Ee, babama ben dedim soğan ekelim diye. Benim şeyime, hatırıma soğan ekiyor. Ekeceğiz inşallah. Yani soğan işi çok masraflı. Bu işi yapanlar, soğan işiyle uğraşanlar bilir. Yani maliyeti fazla, işçi parasıydı, e, çapa parasıydı, tohumuydu, ilacıydı. Biz altı yedi milyar şu an ilaç, şey, tohuma para verdik kafadan. Daha hiç yok, sıfır yani. Şu an tarla hazırlıyorum. Birinci kazısını çekiyorum. Motor mazot yakıyor. Geleceksin yarın ikinci kazıyı çekeceksin. Bir daha mazot yakacak. Ekeceksin. Ekler ekmez arkasından bunun sarı ilacı var. Sarı ilaç atacaksın soğanın. Yani başlıyor artık. Bunun soğanın masrafı kat kat başlar. Bir ay sonra ektikten çapa ister. Otlanır. Yani demek istediğim masraflı bir iş. Ama yıllardan beri ektiğimiz için artık bir tecrübesi var. Az çok ilmini biliyoruz. Yani zarar etsek de bildiğimiz için bazı şeyleri e, toparlıyoruz. Böyle kendimi de göstereyim. İyice saç baş dağınık. Kendime zor fırsat ayırıyorum. iki bin yirmi iki sezonuna hayırlısıyla başladık diyelim. Videonun başına söyleyeceğimizi sonda söylüyoruz. O da iyi. Şöyle aşağı doğru döneyim. Kaldırdık kazıyamızı. Arada daraldıkça. Lan. Yetiştiremedik.
Müzik açınca herhalde zarar olmaz YouTube'a, bilmiyorum. İki dakikada müzikle açalım. Türkülerle sürüm.
Her nereye baksam karşımda hep sen.
Soğan ekmek isteyenler, e, öyle bir düşüncesi olanlar e, yoruma belirsin. Elimden geldiği kadar cevaplarım. Yani yeni ekecekler olur. Fikir edinmek isteyen olur. Elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım.
Ol, bana öyle gel. Her şeye hazır ol, bana öyle gel.
Girmecin tarlalarında cebelleşiyoruz.
Her şeye hazır ol.
Bu sefer hadi yirmi beş otuz dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Yarın bir gün ekim videosunu da atarım. Daha şu an ektiğimiz yok da çektiğim zaman atarım. Ektiğimiz zaman çeker atarım. Video karşısında heyecanlanıyorum biraz, kusura bakmayın arkadaşlar.
Her şeye razı ol.
Zamanla aşacağız bunları da diyelim.
Canımın yoldaşı ol.
Şöyle göstereyim. Şurada bir şekerim var. Motorumuz da çok temizdir. Laf ettirmem. John Deere olsa pırıl pırıl ama New Holland'a gelince ister istemez bir batıyor. Tarlamızın ucuna da geldik.
Sen
beş altı saatten beri motorun içinde olunca insan ister istemez uyuşuyor haliyle. Yani en rahat traktör de olsa, en kötü traktör de olsa aynı. Yani John Deere'de de yani bir zaman sonra insan yani yorulmuyor ama kafası gözü uyuşuyor. Şöyle ara gazımızı da verelim. Jilet gibi iki bin on model. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada tarlamız. Orada tarlada otuz dönüm. Daha şu ileride de açıklık var, orayı da süreceğim. Beni izlediğiniz için ee, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, takip ederseniz çok sevinirim. Burada videomu sonlandırıyorum. Takipte kalın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.